Arkadaşlar arkadaşım vardı. Öbür video arkadaşımla video çekeceğiz. Hemen bir taş toplayalım. La kazma kırıldı. Neyse yeter bu kadar. Şimdi ev yapacağım. Hemen bir tane balta yapalım. Aa bu ne la? Oo, ham bakır bulu. İlk defa görüyorum la. Hemen bir tane şu üçlüyü yapayım. İlk. Sen gel. Bir de senden vardı gitti. Merhaba kanka. Tamam. Hemen şunları lazım olmayan şeyler. Bir şu var. Şu gelsin. Şu dursun. Şu lazım değil. Şimdilik bu lazım değil. Bu lazım değil. Kazmayı alak. Şöyle yer değiştirek. Tamam mı? Tamam. Tamam şimdi ağaç keseceğiz arkadaşlar. Ağaç kesip videoyu bitireceğim. Öbür bölüm arkadaşımla bu ağaçlarla video çekeceğiz. Ev yapma videosu. Şöyle. Dibine gelmişim. Bir stek toplayayım yani. Bir stek iyi. 4 tane tahta oluyor.
4 stek tahta olur. Bir stek, 4 stek tahta. Uzun mu? Çok uzun değil. Creeper mi lan şu? Arkadaşlar daha yeni fark ettim. Gel lan buraya. Kanka merhaba. Patlama. Lan! Yaratık. Bütün yaratıklar var la. La bak git. Bir git. Bir git kanka. Bir git. Patla. Bana bir zarar verme. Patla, zarar verme. O iskelet nerede? Merhaba. Ben şöyle saklanacağım. Şöyle gelecek. Buradayım, burada. Buradayım. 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 Tamam, ağaca vuruyor. Tabi gel. La sen gelme. Ben de seni öldürürüm. Hayır, hayır. Allah belanı ya. Oo, iyi ki envanteri koru demişim. Yoksa ölürdük. Neyse biz onu kesmeye devam. 1,5 stek mi yapsam? Boş ver, bir stek yapak. Arkadaşlar bir dakika, arkadaşım arıyor. Arkadaşlar arkadaşımla şimdi video çekeceğiz. O yüzden videoyu bitireceğim şimdi. Hemen yeter. Bu kadar. Bir stek yapamadık ya. Hemen yaparım. Bana ne? Bir stek, bir stek. Aa, bu ağacı da toplayayım yeter. Tam bir stek. Tamam. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Öbür videoda görüşürüz. Arkadaşımla ki videoda görüşürüz. Bay bay.